Bu videoda sizle birlikte hayatınızda yapacağınız hataların tam beş sebebini göreceğiz. Bu beş neden birçok hatanızın temelinde var ve maalesef siz bunları yapıyorsunuz. Peki bunlardan nasıl uzak durursunuz? Nedir bu beş sebep? Gelin görelim. Başlamadan bir hatanızı daha söyleyeyim ki iki yıldır söylememişim. Kanala abone olmadan izliyorsunuz. Lütfen şu abone butonuna basın. iki yıl önce söylemişim en son bunu. Söyleyeyim ki hatırlatayım. Bütün hatalarınızın temelindeki bir nolu neden. Yerkes Dodson ilkesi. İlk bin dokuz yüz sekiz yılında iki tane psikolog tarafından bulunmuş. Robert Yerkes ve Joe Dillingham Dodson şu an ekranda gördüğünüz grafiği çizmişler. Tabii ki bunu yaptıkları deneyler sonucunda çizmişler. Anlatılan şey ne? Sizin performansınız, yani bir konudaki başarıya azminiz, çabanız ve aldığınız verimlilik, uyarılma, motivasyon arttıkça artıyor ama bir yere kadar. Belli bir yerden sonra istediğiniz kadar birini uyarın, oradan sonra hiçbir işe yaramıyor. Aksine terse gidiyor. Yani diyelim ki çok basit bir örnek de anlatayım. Kendinizi motive ediyorsunuz. Hadi yapmalıyız, hadi duvarlara postitler falan filan falan filan. Bir yerden sonra o kadar çok postit ekliyorsunuz, o kadar çok alarm kuruyorsunuz ki aman diyorsun, nasıl olsa unutmam, herhalde yaparım, bu kadar çok uyardım kendimi. Aynı şeyi başkasına da yapıyorsunuz ya da başkası size de yapıyor. Hadi yap, hadi çalış, hadi, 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 hadi. İlk başta o hadiler evet yapabilirsin motivasyon gibi gelirken bir yerden sonra yeter diyorsun ya. Yani tamam, nasıl olsa beni her zaman uyaracaklar, motivasyonum da yüksek. Bir yerden sonra aşağı gidiyor. Bu yüzden tadında bırakmayı bileceksin. Aynı şekilde birine sevdiğini fazla söylemenin ya da göstermenin bir süre sonra ödül almayı kesmesi gibi. Yani ilişkinde birine çok fazla seni çok seviyorum. Tamam, ilk seferinde güzel. İşte benim için çok değerlisin, güzel. Bir yerden sonra o kadar çok seviyorum, bayılıyorum, ölüyorum diyorsun ki o tepeye geldikten sonra artık ya tamam nasıl olsa beni seviyor, bu garanti diye bir durum başlıyor. İşte Yerkes Dodson ilkesi bu yüzden çok önemli. Ve eminim ki hatalarınızın içerisinde bu grafiği bir yere koydunuz. Çok kaba tabirle şeyini çıkarmakta denilebiliyor. İkincisi, hatalarınızın ikinci sebebi Doktor Fox etkisi. Yıl bin dokuz yüz yetmiş. Kaliforniya Üniversitesi'nde psikologları, çeşitli akademisyenleri, sosyal hizmetli bazı insanları da alıp bir konferans odasına dolduruyorlar büyük bir salona. Ve aslında normalde bir aktör olan, hiçbir şekilde psikolojiyle falan alakası olmayan birini konuşmacı olarak sahneye çıkartıyorlar. Tek yaptığı çok iyi bir konuşmacıymış gibi havalı cümleler kurması. Öyle motive ediyor, böyle sallıyor, böyle gazlıyor falan. Ama söylediği cümleler iki cümle önceyle üç cümle sonrasının alakası yok. Özellikle metni böyle hazırlıyorlar. Yani ilk iki cümle işte başarı şuradan gelir gider derken dördüncü cümlede artık jant kapağından falan bahsediyor. O kadar alakasız. Seminer bitiyor. Bu iki saatlik seminerin sonunda anket dağıtıyorlar ve konuşmacıların yüzde seksen beşi konuşan <laughs> kişiyi çok başarılı ve motive edici buluyor.
Bu da şuraya geliyor. Her ailede bir tane gaz veren enişte ya da akraba vardır ya. Size kendisi o işi başarmasa bile, daha önce bu örneği üç defa verdim. Sürekli gaz veren ya da engelleyen. Her ailede bir Doktor Fox vardır. O konuşur konuşur, bir şey anlamazsın. Yani o tamam tamam dersin. E tamam da bir arkadaşın da Doktor Fox olabilir. Doktor Fox'un gazına gelip nereye gidiyorsun sen? O niye gelmiyor? O başarmış mı? Yok. İşte hatalarınızın iki nolu sebebi hayatınızda sürekli bir Doktor Fox olması. Şimdi birisi aşağıya yazacak illa ki. Hocam siz de bizim Doktor Fox'umuzsunuz. Canınız sağ olsun. En kötü Doktor Fox'unuz benim gibi olsun.
Şu an gördüğünüz şey D N R'daki en fazla satan kişisel gelişim kitapları. Şimdi Doktor Fox etkisini aslında burada da görüyoruz. Maalesef daha en baştaki hanımefendi dahi biliyorsunuz ki nasıl ünlenmişti bu büyüler bilmem neler falan filan. Şimdi ilerlediğim zaman şu gördüğünüz kitaplardan kaç tanesi kişisel gelişimle alakalıdır siz karar verin. Yani aşağıya doğru indiğim elbette ki içlerinde göreceksiniz iyi yazarlar da var ama şunların kaçı İlber hocamı, Beyhan hocayı, bunları tabii tenzih ederim. Kaç tanesi gerçekten kişisel gelişimde ilk yirmiye girmeyi hak ediyor? Hadi biraz daha aşağıya ineyim. Joe Navarro'ya selam olsun bu arada. Siz söyleyin.
üç. Karşıtlık ve yanlış terazi, hatalı terazi deniyor ama şimdi karşıtlıktaki olay şu. üç nolu hata sebebiniz. Bir şeyi kıyaslarken son gördüğünüzle kıyaslıyorsunuz. Maalesef çok fazla gezmeyen, çok fazla sosyal ilişkisi olmayan insanlarda bu hata çok fazla var. Mesela diyelim ki birisi ilk yurt dışına çıktı, gitti ne bileyim Sırbistan'ı gördü. Oo harika, daha güzel bir yer olamaz. Sonra Almanya'yı görüyorsun. Oo buradan daha güzel olamaz. Sırbistan'a göre daha iyi çünkü. E sonra İtalya'yı görünce oha burası hepsinden güzel. Ömrümü burada yaşayacağım, burada öleceğim. E böyle böyle giderse atıyorum Fransa'yı gördüm ve beğenmedim. Mesela ben beğenmedim Fransa'yı. Güney Fransa tamam ama e, daha yukarıları sevmedim. Paris'te sevmedim. İşte böyle olunca son gördüğünüzle kıyasladığınız için hayal kırıklığı başlıyor. Aynı şeyi ki Dikili İlişkiler kitabında da yazmıştım. İlişkilerde de yapıyorsunuz. Son sevgiliniz yeni gelen sevgilinin cetveli oluyor. Birazcık ondan daha kaliteli, birazcık ondan daha anlayışlı, daha hoş, güzel, yakışıklı olsun yeter. Ondan daha iyi, bu daha iyi. Satın aldığınız bütün alışverişlerde telefon alın bilmem, sadece kıyaslama yapıyorsunuz. Ve o kıyaslamada daha kötü bir şey bulmak için elinizden geleni yapıyorsunuz ki seçtiğiniz güzel olsun. Maalesef hatalarınızın üç nolu sebebi bu. Ve emin olun bu videoyu izleyen insanların yüzde doksan dokuzunda bu hata vardır. Aşağıya yazarsınız evet var ya da yok, ben hiç kıyaslamıyorum, çok ideal, her şeyin mükemmelini buldum diye. Ve dört.
Bu çok ilginç bir şey. Sıkılmaktansa acı çekmeyi daha çok seviyor insanlar. <laughs> Yani insanlar kendi başına iç açmayı seviyor. Diyelim ki bazı insanlar bak konfor alanında yaşamayı seviyor, o değil bu. Yani hayatta konfor alanına girdi mi ya böyle iyi artık buradan sonra yükselmeye gerek yok değil. Bu şu. Bir insana eğer ki huzurlu güzel bir ortam verirsen bir süre sonra en güzel e, Hawaii adasına bile gitse başına iş açmak için bir sebep yaratır. Riske girer. Bu işte kripto para alışverişi yapanlarda da var. Ee, çok kötü bir örnek olacak belki ama sepet yapıyor. Beni izleyenlerin birçoğu anlar, anlamayanları da hiç sorun değil. Birkaç tane farklı coin alıyor. Sonra canı çekiyor, diyor ki şu nedir? <laughs> Ona da gireyim. İşte o risk. O boş durmayayım, canım yansın. Biz hayatımız boyunca macera ararız. Yani bu hızlı şerit değiştiren ahmaklar da böyle. E, riske giriyor ki işin sonunda canı yanacaksa bile bir yenilik olsun. Hayatta risk alacaksanız ilk önce neyi aldığınızı bileceksiniz. Çünkü beş ve sonuncusu tam olarak bu. Aşırı özgüven kazası. Hayatınızdaki hataların beşinci sebebi bu. Buna cahil özgüveni diyen de var. Bilmediğin konuda özgüvenli olmak. Yani diyelim ki mesela yemek yapmakta başarılısın. Çok iyi pasta yapıyorsun ya da öyle anlatayım. Harika pasta yapıyorsun. Birisi geliyor diyor ki işte karnıyarık diye bir yemek var. Yaparım. Tamam yapabilirsin ama bunu öğrenip yapıyor. beş dakikaya yaparım. Hoppa hemen alıyor patlıcanı. Hayat işte böyle karnıyarık gibi değil. Yani araba sürüyorum, o zaman ben motosiklet de sürerim. İşte ne bileyim bir parça e, müzikten anlıyorum. Hop o zaman ben gider piyano da çalarım. İş öyle değil maalesef. E, bilgisi olmayan özgüvenler başınıza çok iş açar. Şimdi abartmadığımı size şöyle ispatlayayım. En son başınıza gelen ve burnunuzu sokup pişman olduğunuz işi düşünün. Emin olun ki o az bilgi, fazla özgüven ya da işte birileri kırılmasın, mahcup olmasın diye. Çünkü bu aşırı özgüvenin ya da yanlış özgüvenin içerisinde o da var. İşte o bir şey demesin, bu bir şey demesin diye o işe giriyorsunuz. Özgüveni onlar da doldurup sizi öne itiyor. Sonra öyle Nasrettin Hoca Timur'un filleri gibi kalıyorsunuz. Dolayısıyla eğer bu beş hatayı yapıyorsanız toparlamanız diyelim. Yazın aşağı beşte kaç. Ben Haluk Tatar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.